20 yıl yeseydim. Müebbet yeseydim de sizi şu herifin ayağının altına.
Kimse kimsenin ayağının altında değil oğlum. Biz buraya güya çalışmaya gelmiştik. Şimdi sahiden çalışacağız. Ne var bunda? Ayıp mı? Bize ekmeğimizi, suyumuzu verecekler. Başımızın üstünde de bu çatı. Borcumuzu ödeyene kadar bir kuruş almadan parasız çalışacağız. Sonra onlar sabit selamet.
Anne. Bak o herifin yalancı kızı.
Yalancının mumunun da bir ömrü var oğlum. Borcumuz borç. Ama borcumuzu ödeyeceğiz diye yalana tuzağa boyun eğecek değiliz. Niye yalan söylemiş? Babası parasına güvenip bizi nasıl muhtaç etmiş? Bunların hepsini bir bir ortaya çıkaracağız. Tek tek hesabını soracağız. Biz eninde sonunda seni aklayacağız oğlum. Ama kabahatin yalansa da borcumuz gerçek Civan. Biz buraya o terbiyesiz adama borçlu kalmamak için geldik. Bunu sen de hiçbiriniz de aklınızdan çıkarmayacaksınız.
Ne? Sen o arabadaki hasarı biliyor musun? Öyle bizim maaşlarla falan ödenecek bir şey değil yani. Ödemeye kalkarsak o.
Nasıl ödenecekse ödenecek. Bak oğlum, sen bugün benim ömrümden ömür götürdün. Eğer bir daha yaparsan, bir daha anneni ezip de böyle bir delilik yapmaya kalk.
Anne bırak gel.
Civan'ım, sen de benimle dişini sıkacaksın. Sabır çekeceksin. Bir daha kahretmeyeceksin beni. Söz ver bana.
Anne. Bak ben o herife de onun şımarık kızına da daha fazla...
Söz ver.
Hah, geldiler.
Hani konuşacaktım babamla, bu şoför saçmalığından kurtaracaktın beni.
Zamanı var Damlacığım. Sızlanma.
Ya çocuk beni kesecek gibi bakıyor, görmüyor musun? Ya ne yapıyor babam ben anlamadım. İt kopuk benim şoförüm oldu ya. Delirdi mi bu adam?
Git kendin sor istersen delirmiş mi diye.
Bak nasıl bakıyor görmüyor musun? Kesecek beni işte. Bir tanecik kızınız var, onu da şoför kesecek.
Sık dişini Damlacığım, sık dişini. Hadi. Yavaş.
Hepsinden kurtulacağız.
Yavaş yalnız.
Bir şey mi dedin? Anlamadım. Babam sağ olsun yaz tweetini.
Pardon.
Narin yerlerini baban kurtardı ya. Onu diyorum.
Yemek saati geldi. Neredesin sen yine?
Yoldayız işte anne. Yani şoförüm sağ olsun İstanbul'u çok iyi bildiğinden tur atıyoruz işte.
Yemek hazır. Çabuk hadi.
Ne oluyor ya?
Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun sen?
Bir sorun. 2, 3, 5, yok artık 6. Yuh! 9. Tam 9 sorunumuz var.
Ne oluyor lan?